ve sizden uzaklaşacaklarını düşünürsünüz. Utanç duygularınız kişisel kusurlarınıza, istenmeyen fiziksel, bedensel görünümünüze veya sosyal becerilerinizle ilgili zayıflık algılarınıza bağlı olabilir. Kusurluluk şemanız nedeniyle çevrenizdeki insanlardan gelen her türlü eleştiriye, suçlamaya, karşılaştırmaya veya reddedilmeye karşı aşırı duyarlı olabilirsiniz. Hatta birileri kendinizde kusur olduğunu düşündüğünüz özelliklerinizi fark etse size aşağılık ve sevimsiz bulurmuş gibi gelebilir. Şemanız kırılmanızı ve kendinizi kötü hissetmenizi kolaylaştırarak tatmin edici ilişkiler ve istikrarlı bağlar kurmanızı engeller. Kusurluluk şeması olan kişiler, bende temelde yanlış bir şey var, doğuştan bir şekilde hatalı, sorunlu ve kusurluyum, sevimli değilim şeklinde temel inançları bulunur.